Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Flash programında yazıyı maskeleyeceğim. Maskelemeyi öğreteceğim. Şimdi ilk layer'ıma ben bir yazı yazdım. Bilgi diye. Siz istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Ee, şimdi bir tane daha layer açacağım. Buna da e, maskelemeyi göstereceğim bu layer'da. Şimdi herhangi bir şekilde alabilirsiniz siz. Ben yuvarlak yapacağım. Çiziyorum yuvarlağımı. Rengi falan hiç önemli değil yuvarlağın, maskeleme yapacağımız için. Şöyle yerleştireyim. Ee, onuncu saniyeye geliyorum. Hatta on beşinci saniyeye geliyorum. Insert keyframe diyorum. Şunu silelim. Şu alttaki yazımızı sekseninci saniyeye getirip insert keyframe diyelim. Şimdi tekrar on beşinci saniyeye geliyorum. İlerletiyorum biraz. otuzuncu saniyeye geliyorum. Yine insert keyframe diyorum. Yine ilerletiyorum. Böyle böyle devam edeceğiz. Şunu ilerletelim biraz daha. Şimdi bu ortaya geldiğinde yüz beşinci saniyeye geliyorum. Yine insert keyframe diyorum, diyorum. Şurada transform tool diye bir araç var. Onu alıyorum. Shift'e basarak büyütüyorum yuvarlağımı. Evet. yüz yirmi beş saniye kadar da insert keyframe yapıyorum tekrardan. Şunu yine F beş ile uzatacağım. Evet. Şimdi bunların her birine Shift Tween yapıyorum. Bir ön izleme yapalım.
Evet. Şimdi e, ikinci layer'ım, yani ikinci açtığım layer'ı sağ tıklayıp mask seçeneğini seçiyorum. Evet. Şimdi çalıştıralım çalışmamızı. Gördüğünüz gibi oldu maskeleme işlemi. Umarım faydalı olmuştur videom. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim.